Arkadaşlar selamlar hepinize. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Mayıs ayının 21 ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz ne varsa niyetinize alın beni dinlerken. Evet, umarım cevaplarımızı da bulacağız. Çok kısmetli bir hafta seni bekliyor. Özellikle bir çaban, bir emeğin var burada. Ya çalışıyor olabilirsin ya yeni işe girmiş olabilirsin. Okuyorsan bile arkadaşım bakın bazılarınız sanki böyle bir koşturuyor. Yani hem okuyup parça parça çalışanlarınız mı var? Hani böyle bir düzenli olmasa da ara ara işe gidenleriniz mi var? Böyle olabilir. Belki de ev hanımısın. Bunu böyle de yapıyor olabilirsin. Hani ara ara bir yere gittiğin geldiğin bir işin bile olabilir. Devam edelim. Bir içeriğine girelim bakımın. Sezgileriniz çok yüksek arkadaşlar. Haberci rüyalarda görebilirsiniz. Yani bu rüyalarınızın ne anlama geldiğini sadece araştırın. Hani neyin işaretini alıyorsunuz? Biraz dikkat edin. Yani sanki böyle haberci rüyalar, böyle bir şeyler size malum oluyor gibi. Bu sıralar bir sezgileriniz, algılarınız her zamankinden daha fazla gibi. Maddi kayıplar verenleriniz olmuş beni dinleyenlerin arasında. Bu da bayağı bir sizi yıpratmış. Yani bir para kaybetmiş olabilirsin. Hiç ummadığın bir anda yükseliş beklerken bir anda dibi vurmuş olabilirsin. Bunu da üzerinden atamamışsın yani arkadaşım. Bu da sende büyük bir sıkıntılar yaratmış. Devam edelim. Şimdi senin bir uyku düzenin bozuk ama birazcık böyle keyfin de kaçık. Hani nasıl desem çok düşünüyorsun. Çok böyle bir şeyleri sorun ediyorsun. Kafana takıyorsun sanki. Çünkü neden? Kararsızsın. Yani bir yapmak istediklerin var ama sıralamasıyla şu an sanki doğru zaman değil, yapamıyorsun. Hani o da yapamadığın şeyler kafanda sorun oluyor senin. Biraz tez canlı davranabilirsin. Yapmak istediklerinle alakalı, almak istediklerinle alakalı biraz bunu yapma. Tez canlı olma. İnan ki doğru zaman seni bekliyor ve doğru zamanda her şeyi yapabileceğini görüyorum. Biraz daha sabırlı ol diyor bakım. Sanki hemen olsun bitsine getiriyorsun bazı şeyleri, bunu yapma diyor bakım. Evet. Özlem duyduğun var. Bak özlem duyduğun var senin. Bir geçmiş konularda gözüküyor bu durum. Kafandan atamadığın birisi gibi. Fakat artık bir vazgeçiştesin. Sen önceki gibi değilsin. Senin vazgeçtiğin bir durumlar var. Ama bu geçmiş konularda vaktiyle zamanında çok uğraşmışsın. Olsun bitsin diye.
Ama şu sıralar sana böyle birisinden adım gelse dahi sen sanki istemeyecek gibisin. Hani böyle artık geçmişi kapatmak istiyorsun. O zaman değerliydi benim için. Yani şu an artık değeri kalmadı ya da işte demek ki soğumuşsun. Yani arkadaşım demek ki vaktiyle bilinmeyen kıymet artık şu an için senin için önemli olmayacak. Zamanda çok istediğin bir şeyi şu an istemeyebilirsin yani. Sana bir adım atılsa bile onu demek istiyor bakım. Şimdi kalben böyle bir boşluktasın. Hayatında birisi olmayabilir. Hani ayrılıklar yaşanmış. Burada bir sıkıntılar çekilmiş ya da aradığını bulamamışsın. Yani kiminiz bu boşluktasınız. Ben böyle daha iyiyim diyenleriniz var. Hani ön yargılı davranıyorsunuz. Hani ben sıkıntı çektim, artık güvenmiyorum ya da güven duymuyorum dediğim bir zamandan geçiyorsun. Ama öyle birisi senin hayatına girecek ki düşüncelerin değişecek. Yani güven alacaksın. Hani birisine güven duyacaksın ama o insan gelene kadar da böyle bir bakış açın var. Yani bu yaz dönemi, bu haftalık bakım ama biraz daha zamanı var. Senin hayatına birisi girecekmiş ve sen ondan sonra bu düşüncelerinden vazgeçecekmişsin. Ama senin devam eden bir beraberliğin varsa da beni dinleyen arkadaşım, burada da ufak tefek sıkıntılar olabilir ama her şey düzene girecekmiş. Bağınız kuvvetli. Sadece birbirinizin kıymetini bilmeliymişsiniz ya da en ufak bir şeyde vazgeçiyormuşsunuz. Biraz buralara dikkat edin ve üçüncü kişilere beraberliklerinizi anlatırsanız karışanlar olabilirmiş. Ya bu aklındaki kişinin etrafından birisi bu karışırmış ya da sizin etrafınızdan. Yani beraberliklerinizi birilerine anlatmayın ya da sorun sıkıntı yaşadığınızda bir başkasıyla bunu çözmeye çalışmayın. Yani üçüncü kişileri araya koymayın. Net olun. Yani bir söylemek istediğiniz bir şey varsa siz, yani bir aracıyla yapmayın bunu. Başkalarını katarak durumlarınızı halletmeyin. Burada bir yerin satışıyla alakalı büyük bir sevinç olacak. Uzun süreden beri satamadığınız bir yeriniz varsa bu olabilir. Ya da yeni bir karar aldıysanız bir anda hızlanabilir. Kiminizin çok hızlı gelişmeler yaşayacağını görüyorum. Ve para birikintisi yapmaya çalışıyorsunuz. Para biriktirmek ama bir amaç uğruna bir amacınız var. Bunu yapacaksınız. Bir niyetiniz var. Ne almak istiyorsanız bir hayaliniz var. Ya vaktiyle zamanda sattığınız bir şeyi tekrar almak, daha iyisini almak ya da işte zarar etmişsiniz ya arkadaşlar. Belki elinizden bir şeyler çıkarttınız. Bunları tekrar yerine koymak gibi. Ama Boğa burcu şunu söyleyeyim. Sakın pes etme. Sen öyle bir yere geleceksin ki, öyle bir zirve var ki burada sen bile şaşıracaksın. O yüzden Kalk ayağa diyor bakın ve ayağa kalkmışsın. Zaten bir şeylerin mücadelesini veriyorsun şu an. Yani geçmiş konuları artık bırak. Ne yaşandıysa yaşandı, oldu, bitti. Zarar mı ettin artık neyse, seni çok etkilemiş de olabilir ama artık çok düşünmenin bir faydası yok. Bundan sonrası için ne yapmak istiyorsan ona karar ver ve adımlarını at diyor bakın. Güzel bir süreç seni bekliyor. Biraz daha bir sabır edeceğin durumların varmış. Koşturuyorsun ve neye emek, neye çaba veriyorsan, ne işle uğraşıyorsan ya da ne yapıyorsan sonuçları güzel olacak arkadaşım. Ektiğini biçeceksin. Alacaksın karşılığını yani. Yani uğraş diyor bakın. Yap diyor, çabanı göster, karşılığını alacaksın. Sakın sanma ki emeklerinin karşılığı yok. Evet arkadaşlar, güzel çıkmış bakın. Çok göz var ama aşırı nazar var üzerinde. Çok göz var. Ağırlık var yani. Bir şeyleri yapıyorsun ama zorlanarak yapıyorsun. İstemeyerek ya da mecburiyetten. İşte bu enerjiden bir çık. Toparlanmaya çalıştığını görüyorum. Bir destekler de alıyor olabilirsin ailenden. Bir şeylerin çabasındasın, emeğindesin ama böyle bir eksiklik var. Hani bir isteksizlik var ya da. Bunu aşmalısın. Geceleri zor mu uyuyorsun arkadaşım ya da ara ara çok mu sık mı kalkıyorsun? Böyle parça parça uyku hallerini görüyorum. Biraz okuyarak yat. Bir enerjini değiştir. Yani bir şeyleri değişik yap. Hani bir alanın var sanki. Burada bir ağırlık var ya da bir düzensizlik var sende. Biraz buralara dikkat. Aşırı göz var. Evet, birileri konuşuyor, seni aşırı nazara getiriyor. Bu arkadaş çevrende de var. Sen bir iş haberi bekliyorsun. Bu haberin gelecek ama gecikmiş, bayağı bir gecikmiş. Çok istediğin bir yer var. Girmek istediğin, çalışmak istediğin. Ama sen geçici bir işte de çalışacak olabilirsin o iş olana kadar. Hani kiminizde böyle bir durumlar gözüküyor. Evet. Okulla alakalı okuyanlarınız varsa büyük bir başarı var. Yani bir staj durumun olabilir. Belki bir yere girmek istiyor olabilirsin. Geçici bir süre birinden destek göreceksin. Staj yapmak istiyorsan bir destekler alanlarınız olacak. Çocuğunuzla alakalı da böyle bir araştırmaya da girmiş olabilirsiniz. Hani staj görsün bir yerde diye. Bir yemek var. Temiz bir yemek ortamı. Bu yani yeni tanışmalar olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayanlarınız olabilir. Ya da ayrıldın, böyle bir karar da almış olabilirsin. Birisiyle tekrardan tanışmak, artık hangisi sana uyuyorsa yeni başlangıçlar yapanlarınız olmuş ya da her an böyle bir durum yaşanabilir. Hayattan kopma arkadaşım. Bir şeyler olmuş olabilir, geçmiş konular. Ama sanma ki her şey böyle olacak. Yani çok önyargılı olabilirsin. Dilinden çıkanlara da dikkat et. Sitem ederek konuşma. Hani benim hiçbir şeyim artık düzene girmiyor ya da hiçbir şeyim istediğim gibi olmuyor dersen olmaz. Yani dikkat etmelisin arkadaşım. Evet.
Şimdi burada aşk hayatınızda hareketlenme görüyorum. Yani sizin unutamadığınız birisi var ama başka birisi de size ilgi duyuyor gibi. Yani kararsız da kalacağınız konularınız var. Ya unutamadığınız birisi varken bir başkası size yakınlık kuruyor gibi. Yani platonik bir durum hissediyorum. Ya sizde var ya size duyulan bir ilgi. Gizli saklı her şey ortaya çıkabilir. Yani böyle durumlarda bu sıralar ortaya çıkabilir, açığa çıkabilir. Birisi sana ilgi duyuyorsa bunu fark edeceksin. Ya da sen birine ilgi duyuyorsan bu kişi ilgini fark edecek. Yani açığa çıkacak. Aslında iyi olacak bazılarınız için. Sanki karşılık görenleriniz olacak. Yani belki aynı ortamda okuyorsunuz, belki aynı ortamda çalışıyorsunuz ama birine ilgi var. Ya sana duyuluyor ya sen duyuyorsun. Evet, yükseliş yaşayanlarınız olacak. Yani işinizde karşılık da alacaksınız. Bakın uzun süreden beri bir yerde çalışıyorsanız bir anda parlama, yükselme, kariyer konularında öne çıkma durumlarınız olacak ama bir o kadar da aşırı konuşulacaksınız. Nazar etkileri çok var bu hafta. Siz de lütfen okumalarınızı yapın. Nazar duaları okuyun arkadaşlar ki bir enerjiniz yükselsin, bir kendinize gelin, bir iyi hissedin kendinizi. Etkisi olmasın bu kadar. Yani çünkü ağırlık olur ya da bir şeyleriniz yavaş ilerler, olmaz. Tam olacakken olmaz, dikkat edin. Evet, yıldızınız düşük ama bir düşüyor bir çıkıyor gibi. Dediğime dikkat ederseniz etkisi daha az olur. Bir erkek var böyle sizi kıskanıyor. Beni dinleyen arkadaşım erkeksen bile sen, örnek veriyorum. Bir erkek seni kıskanıyor. Yani kadın erkek evli bekar ayrımı yapmıyorum. Lütfen niyet alıp dinliyorsan sana geçerli arkadaşım bu bakımım. Hepsi sana da uymayabilir bak. Her dediğim uyanları da aldım kabul ettim de. Çünkü bu bireysel bir bakım değil. Yani arkadaşlar bu hafta güzel bir hafta ama bir yere gitme isteğin var. Bir başvuru mu yaptın? Bu yurt dışı olabilir. Bir isteğin var, ikilemdesin ama. Başvuru yaptıysan bir eksiklik var sanki. Bir evrak eksikliğin ya da bir engel var ama aşarsın. Sakın pes etme. Yani ben böyle söyleyeyim. Sonuç olarak gidersin. Biraz gecikmeli de olsa bu istediğin olurmuş. Ama kiminizde tatil amaçlı planlar yapanlarınız olacak. Gideceksiniz arkadaşlarınızla ya da ailenizle. Yani gidenleriniz olacak. Güzel bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.